Siz bağlayabiliyor musunuz? Ama arkadaşınıza yardım etmeniz lazım.
Böyle yaptık. Şimdi ne yapacağız? Buraları mı yapacağız?
Evet, şu an burada kağıt insanımız var. Burada bir kedimiz var. Uçan kedimiz olacak birazdan. Orada ne?
Hamster.
Hamster varmış. Tırnak adam var. Evet, sizinki? Evet, şu an paraşütlerimiz hazır. Bakalım en yavaş paraşüt hangisi olacak? İzliyoruz. 1, 2, 3. Evet, izliyoruz. İzliyoruz. Evet.